Video video.
Şey kapatsana.
Girsen öyle.
Aa doğru.
İyi ki doğdun Ümmü. İyi ki doğdun Ümmü. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Nereden yapalım?
Teşekkür ederim.
Dilek tut.
Çocuklar
Derneğimiz de bekliyor orada. Hadi bakalım.
Hadi bekliyor orada.
Hadi. Ramazan'ın göbeği erisin amin diyor.
Bir kere bir kere kalıyor.
Fotoğraf çek, fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Durun.
Sen bir dur önce Ümmü. Ümmü'nün bu senin değil bekle.
Sevde hadi beraber yapalım mı?
Ağla bak sen.
Bak o da üfürecek bak o da üfürecek bak.
Bir, iki, üç. Hadi üfle.
Anne sağ sağ.
Bak o da üfürüyor lan.
Hadi üfle.
Bravo.
Üfür dedim üfür. Üfür. Üfür bak hemen.
Eliyle söndürüyor.
Üfle. Üflersen daha iyi olur.
Üçte, üçte.
Hadi üf yap. Olsun.
Bak bak.
üfle sen üfle.
Üfür dedim üfür.
Hadi üfle üfle.
Üfür de üfür.
Üfle üfle. Bir daha yap.
Ha? Bir daha. Ha?
Bravo.
Hadi bakalım sağlıklı yıllar inşallah.
Aferin sana.
Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar.